Merhaba çocuklar. Biliyorum bu zorlu dönemde okulu ve dersleri çok özlediniz. Ben de çok özledim hem sizleri hem okulu hem ders anlatmayı. Bu zorlu dönemde evde oturarak geçirmemek adına sizlere bu şekilde videolar hazırlamaya karar verdim. Şimdi matematik dersinde en son işlediğimiz konuyu, yani üçgen çeşitlerini, kareyi ve dikdörtgeni tekrar edeceğiz beraber. Fakat defterine bu notları almayan var ise lütfen notları alsın. Ama zaten ben size şunu şu şekilde yazdırmıştım defterlerinize. Şu an sadece tekrar yapacağız bu konuyla alakalı ve daha sonra yeni konulara geçeceğiz. Şimdi tekrarımıza başlayalım. Biz üçgenleri kaça ayırmıştık? Biz üçgenleri iki farklı kategoriye göre sıraladık. Birincisi kenarlarına göre, diğeri de açılarına göre. Peki kenarlarına göre üçgenler nelerdi? İkizkenar üçgen, eşkenar üçgen, çeşitkenar üçgen. Peki açılarına göre dik açılı üçgen, dar açılı üçgen ve geniş açılı üçgen. Bunları şekil üzerinde gösterelim. Bakın, ikizkenar üçgen adı üzerinde ikiz, yani iki kenarı birbirine eşit olan üçgen. Bakınız bu ABC üçgenine AB kenarı 5 santim, AC kenarı 5 santim. Bakın iki kenarı birbirine eşit. İki kenarı birbirine eşit olduğundan dolayı biz bu üçgene ikizkenar üçgen adı vermişiz. Eşkenar üçgen ise üç kenarı da birbirine eşit. Burası da 3 santim, burası da 3 santim, burası da 3 santim. Peki bu eşkenar üçgeni nasıl anlayacaksınız? Bakın size 3 farklı üçgen çizeceğim şuraya. Şöyle. Evet, sizlerin karşısına şu 3 farklı kenara aynı işareti de koyabilir. Nokta da koyabilir. Veyahut da iki tane şu şekilde koyabilir. Veyahut da şu şekilde yapıp da şöyle işaret konulursa bilin ki bu üçgenlerin hepsi de eşkenar üçgendir. Çünkü neden? Bakın kenarların hepsine aynı işareti koymuşum. Bu yüzden biz bunlara eşkenar üçgen diyoruz. Çeşitkenar üçgen ise üç kenarının da uzunlukları birbirinden farklı olan üçgen çeşidine diyoruz. Açılarına göre üçgenleri de gördüğünüz gibi 3'e ayırdık. Dik üçgen, geniş açılı üçgen ve dar açılı üçgen olarak. Dik üçgen, bakın matematikte karşınıza dik kelimesi çıktığı zaman siz bu dik kelimesinin her zaman 90 dereceye, yani 90 derecelik açıya eşit olduğunu her zaman bilmeniz lazım. Bu yüzden dik üçgenin bir açısı her zaman 90 derecedir. Bir açısı 90 derece olan üçgene biz dik üçgen, dik açılı üçgen diyoruz. Peki geniş açılı üçgen ne demek? Geniş açılı üçgen ise Bir açısı 90 dereceden büyük olan üçgene diyoruz. Bakın 110, 90 dereceden büyük. Peki neden geniş açılı üçgen? Hatırlıyorsanız derste de bunu örnek olarak göstermiştik. Demiştik ki bu BC kenarının dik olabilmesi için şu şekilde bir şey çizdiğimizde bakın 90 olan neresi? Şurası. Ama kırmızıdan sonra birazcık daha bizim açımız var. Yani 90 dereceden büyük. 90 dereceden büyük olduğundan dolayı biz buna geniş açılı üçgenler diyoruz. Peki dar açılı üçgen ne demektir? Dar açılı üçgen ise 3 açısı da 90 dereceden küçük olmak zorunda. Bakın 70 derece, 80 derece ve 30 derece. 3 açısı da birbirinden farklı şu anda. Aynı zamanda bu çeşit kenar bir üçgen. 3 açısı 90 dereceden küçük olduğundan dolayı biz buna dar açılı üçgen diyoruz. Peki hatırlamamız gereken bir not daha var. Ne dedik? Bir üçgenin 3 tane kenarı vardır. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 kenarı var ve 3 açısı vardır. 3 tane de açısı var. Bu 3 açısının toplamı 180 dereceye eşittir. O halde biz ne diyoruz? Üçgenin iç açılarının toplamı 180'dir. Üçünün toplamı 180, üçünün toplamı 180, üçünün toplamı 180. Üçgenin şekli hiç önemli değil. Nasıl üçgen olduğunun bir önemi yok. Bütün üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 dereceye eşittir. Gelin. Evet çocuklar, şimdi üçgenler ve üçgenlerin açılarıyla alakalı birkaç tane soru çözelim. Anlatmış olduğumuz konu pekişsin. Bu soruların benzerlerini defterlerimize de çözmüştük. Fakat defterinde bu sorular eksik olan var ise lütfen ama lütfen not etsinler. Bakalım bu sorumuza. Bir ABC üçgeni verilmiş soruda ve yan tarafta AB kenarı ile AC kenarının birbirine eşit olduğu söylenmiş. Bakın burada hatırlamamız gereken önemli bir nokta daha var. Ne demiştik biz? Kenarları ve uzunlukları ifade ederken gösterim şekilleri birbirinden farklıydı. Kenarları ifade ederken köşeli olan, yani şu şekilde bir işaret kullanıyorduk. Bu ne demek anlamına geliyordu? Bu AB kenarı anlamına geliyordu. Fakat biz bu işareti yaparken şu çıkıntıları koymadan sadece düz bir çizgi yaparsak bu neyi ifade ediyordu? AB uzunluğunu ifade ediyordu. Bunu da burada hatırlamış olduk. AB kenarı ile AC kenarı eşit demiş. AB kenarı ile AC kenarının eşit olduğu söylenmiş. Madem bunlar eşitse biz bunlara bu şekilde bir işaret kullanabiliriz. Hatırlıyorsanız bir önceki sayfamızda, bir önceki videomuzda iki kenarı birbirine eşit ise biz bu üçgene ne isim vermiştik? İkizkenar üçgen vermiştik. İkizkenar üçgen, iki kenarı, iki uzunluğu, iki kenarın uzunluğu birbirine eşit olan üçgendi. Sorumuzun devamına bakalım. AB'nin 5 santim uzunluğunda olduğunu söylemiş. Uzunluğu 5 santim. AB kenarının uzunluğu 5 santimmiş. O halde demiş AC kenarının uzunluğu kaçtır demiş. AC kenarının uzunluğu kaçtır? Çok basit bir soru. Neden basit bir soru? Çünkü bu üçgen bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı AB'nin uzunluğu ile AC'nin uzunluğu birbirine eşit. AB uzunluğu 5 cm ise AC uzunluğu da 5 santimetredir. Bu kadar basit bir soruydu. Yine burada da söylemişiz, belirtmişiz. Bu ifade kenar anlamına geliyor. Bu ifade ise bu kenarın uzunluğu anlamına geliyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu sorumuzda ise yine bir üçgen verilmiş. ABC üçgeni verilmiş. Biz bu ABC üçgeninde MA, buradaki MA belirtildiği ifade derece, açının derecesi. Açının derecesi. Bakın A açısının derecesi 30 dereceymiş. B açısının derecesi 110 dereceymiş ve bize C açısının derecesinin kaç olduğunu soruyor. Bizim unutmamamız gereken bir şey vardı. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceye eşittir. Bir üçgenin kaç tane iç açısı var? 3 tane iç açısı var. Bu 3 tane iç açının toplamı 180. Biz zaten B açısını biliyoruz, A açısını biliyoruz, C açısını bilmiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? 110 ile yani B açısı ile 30'u yani A açısını topluyoruz. 140'a eşit. Şu iki açının toplamı 140'a eşit. Tamamının da 180'e eşit olabilmesi için 180'den 140'ı çıkarıyoruz ve C açısının 40 derece olduğunu buluyoruz. Bu şekilde C açısının da 40 derece olduğunu bulduk. Neden 40 derece? Çünkü bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 dereceye eşit olmak zorunda. Evet çocuklar, şimdi soru bankamızdan açılarla ve üçgen çeşitleriyle ilgili olan testi çözüyorsunuz. Çözemediğiniz soruları WhatsApp üzerinden bana atıyorsunuz ve birlikte inceliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Merhaba çocuklar. Şimdi üçgenler ve üçgen açılarıyla alakalı karşınızda 3 farklı soru var. Bu 3 farklı soruyu defterlerinize yazmanızı istiyorum. Şu anda videoyu dondurun ve dondurulmuş haldeyken bu 3 tane soruyu güzel bir şekilde defterlerinize yazıp çözmenizi rica ediyorum. Çözüp bitirdikten sonra videoyu devam ettirin. Devamında ise bu 3 farklı soruyu ben sizlere ayrıntıları ile anlatarak cevaplayacağım. Umarım üçünü de doğru yaparsınız. Haydi bakalım, şimdi hep birlikte videomuzu donduruyoruz. Evet, sorularımızı yazdık ve çözdük. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Şimdi hep birlikte sorularımızın cevabına bakalım. Birinci soruya bakıyoruz. Birinci soruda bir DEF üçgeni görüyorsunuz. Ve bu üçgenle alakalı yan tarafta bize bilgilendirme yapılmış. Ne denilmiş? DE kenarı, EF kenarı ve DF kenarı. DE kenarı, EF kenarı ve DF kenarı. Bu üç kenarın da birbirine eşit olduğu söylenmiş. Madem bu üç kenar birbirine eşit, o zaman biz bu üçgen üzerinde şu şekilde işaretler koyabiliriz. DE kenarı, DF kenarı ve EF kenarı birbirine eşit. Peki bu üç kenarı birbirine eşit olan üçgene biz ne isim veriyorduk? Ne isim veriyorduk? Söyleyin hep birlikte. Aferin. Eşkenar diyorduk. Üç kenarı da birbirine eşit olduğu için biz bu üçgene eşkenar üçgen adı veriyoruz. Sorumuzun devamına bakalım. FE kenarının 6 cm olduğunu söylemiş. Buradaki FE kenarı 6 santimetreymiş. Yalnız çocuklar burada eklemem gereken bir şey daha var. FE kenarı 6 cm demiş ya. İster FE kenarı desin, ister EF kenarı. Hiçbir farkı yok. EF kenarı da FE kenarı da aynı şeyi ifade ediyor. Madem bu üç kenar da birbirine eşitse ve FE kenarı 6 cm ise DF kenarı da 6 santimetredir. DE kenarı da 6 santimetredir. Bizden ne istiyordu? DE kenarını istiyordu. DE kenarı neymiş? 6 santimetreymiş. Kimler doğru yaptı? Aferin size. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda da bir KLM üçgeni verilmiş. Bakın çocuklar, K, L ve M üçgeni verilmiş.
Yan tarafta ise KL kenarı ile LM kenarının birbirine eşit olduğunu söylemiş. Sanki duyar gibiyim. Hemen öğretmenim bu üçgen bir ikizkenar üçgen dediğinizi duydum sanki. Böyle diyenler var ise kesinlikle doğru yoldalar. Neden? Çünkü iki kenarı da birbirine eşit. Şimdi burada hatırlamamız gereken bir şey daha var. İki kenarı birbirine eşit ise bunların iki açısı da birbirine eşittir. Yani K açısı 20 ise M açısı da nedir? 20 derecedir. Neden 20 derecedir? Çünkü KLM üçgeni bir ikiz kenar üçgendir. Burada ise 20, 20, son olarak burada L açısını öğrenmemiz gerekiyor. Burada ise devreye bir önceki sayfada vermiş olduğumuz not ortaya geliyor. Neydi o not? Bir üçgenin iç açısının toplamı, evet, 180 derece. Aferin, 180 dereceydi. O halde toplayalım. 20 burada, 20 de burada. 20 artı 20, 40. Hepsinin 180'e eşit olması için 180'den 40 çıkardık. Cevabımız 140 derece. O halde bu K açısı, pardon L açısı 140 derece. İnanın derste sizin karşınızda ders anlatırken hiç heyecanlanmıyordum. Ama burada biraz heyecan oluyor. Evet, geldik üçüncü sorumuzun cevabına. İkinci soruyu doğru yapanlar kendilerine kocaman bir alkış çalsınlar. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda ise PRS üçgeni verilmiş ve burada R açısını da 55 derece olarak vermiş. Fakat yan tarafta bize bir bilgi daha vermiş, bir ipucu daha vermiş. P açısı diktir demiş. Diktir demiş. Dik deyince biz ne diyorduk? Hemen aklımıza 90 derece gelsin diyorduk. 90 derece. O halde bu P açısına biz bir diklik koyabiliriz. Yani burası 90 derece diyebiliriz. Bakın her şey ortaya çıktı. Bir üçgenin iç açısı 180 dereceye eşit. Biz bu üç açıdan iki tanesini biliyoruz. 90 ve 55'i biliyoruz. O halde toplayalım 90 ve 55'i. Topladık. 9, 5 daha 14. Demek ki bu ikisinin toplamı 145'miş. 180'den de 145'i çıkarıyoruz ve S açısının